Cenazeye, cemiyete, hastaya gitmeyen, eşinin ona ihtiyacı olduğunda yanında çoğunlukla olmayan insanlar var. İnsan niye evlenir sizce? Önce siz kendi içinizde bunu bir cevaplaya durun. Ben bununla ilgili birkaç kelime söyleyeceğim. İnsan sadece evlilik için evlilik yapmaz. Evlilik hayatla baş edebilmeniz, duygusal yorgunluklar ve acıyla kederi paylandırabilmeniz için, yaşam denen yeri daha kolay bir yer haline getirebilmeniz ve en tabii varlığınıza en yakın şahidi en güzel şekilde oluşturabilmeniz için yapılan en güzel eylemdir. Bir insan hayatında yalnız kalmak, bir davete yalnız icabet etmek, acısını kendi içinde yaşamak ve hayatı tek başına göğüslenmek için evlenmez. Ve bunu hiçbir insan, hiçbir insana yaşatmaya hakkı yok. Yalnızım diyen evli insanları duydukça, onların hikayelerini dinledikçe gerçekten üzülüyorum. Hiçbir iş, hiçbir plan eşinizden daha önde veya önemli değil. Dünyalık işleri şunu da yapalım, ondan sonra dedikçe bir bakıyorsunuz yıllar geçivermiş. Hayli yaş aldığınızda da evlilikte şunu görüyorsunuz. En güzel yıllar heba edilmiş, eşinizde bu yılların yorgunluğu, yalnızlığı bir sızı olarak kalmış, yüzü gülen değil, artık somurtan bir insana dönüşmüş o. Hani işler güçler bitti, tam güleceği zaman neden gülmez bu insan diyorsunuz ya, insan zamanında kıymeti bilinendir. Bunu harcadığınızda anlarsınız.